Sezaryen doğum şekillerimizden bir tanesi. Hanımlar normal mi doğurayım, sezaryen mi olayım derken en son sezaryana karar verildiğinde de bir sürü soruyla karşılaşıyorlar ve bu konuda internette çok fazla aramalar var. Ben de bu sorularınıza cevap vermek amacıyla bir video hazırladım. En çok sorulan sorulardan bir tanesi sezeryan dikişleriyle ilgili. Biz sezeryan dikişini bikini bölgesinin altında, yani bikininizin altında kalacak şekilde alt bölgede transvers bir kesi olarak yapıyoruz ve bunu mutlaka estetik olmasına dikkat ediyoruz. Sezeryan dikişlerini kullandığımız iplikler vücut tarafından emilen iplikler olduğu için daha sonrasında dikiş aldırma gibi probleminiz olmuyor. O dikişler kendi kendine emiliyor. Halk arasında lazer diyorlar buna. Aslında lazer dikiş diye bir şey yok. Biz onu cildin altında dikiş iplikleri hiç gözükmeyecek şekilde gizli bir dikiş olarak diktiğimiz için siz aslında görmüyorsunuz. Bu da estetik olarak iyileşmenin daha iyi olmasını sağlıyor. Sezaryenle bittikten sonra bizim yaptığımız bu kapalı dikişlerin kendi kendine cildin kapanmasını sağlama süresi yaklaşık yirmi dört saat. yirmi dört saat sonra doku birbirine yapışmış oluyor ve kendinin ayrılması artık çok fazla mümkün değil. Sonrasında ile iç dokuların iyileşmesi birazcık daha fazla zaman alıyor. Çünkü biz kesiyi yaptıktan sonra bebeği çıkarana kadar kadının içindeki katları kat kat açıp sonra tekrar kat kat kapatıyoruz. Cilt ilk yirmi dört saatte iyileşse bile içindeki dokuların iyileşmesi için aslında daha fazla zamana ihtiyacınız var. Bu süre içinde de dikkatli olmanız gerekiyor. En önemli şeylerden biri de bu dikişler ve özellikle iç taraftaki dikişlerin zarar görmemesi için karın içi basıncı artırmamak gerekiyor. Şimdi karnımızın içinde bağırsaklarımızı yerinde tutan fasya diye bir doku var. O karın bütünlüğünü sağlıyor. Biz o tabakayı da açıp bebeği öyle çıkartıyoruz. Fasyadaki dikişlerin iyileşme süresi altı ay, bir sene, bazen hatta iki seneyi bulabiliyor. Eğer siz sezaryandan sonra karnınızı çok ileri derecede zorlarsanız, o fasya dediğimiz tabaka açılırsa bağırsaklar cilt altına gelebiliyor. O zaman da bunun adı fıtık oluyor. Sezaryen yerinde fıtık gelişebiliyor. Bunun olmaması için mutlaka karın içi basıncı artıran hareketlerden kaçınmanız lazım. Karnınızı zorlamamanız lazım. beş kilonun üzerinde ağırlık kaldırmamanız lazım. Bu asla sık görülen bir şey değildir. Ben sadece dikkat etmeniz üzere sizi uyarıyorum. Eğer karnınızı zorlamazsanız dikişler oldukça sağlamdır. Kesinlikle bir problem olmaz. Evde küçük çocuğunuz varsa, başka bir bebeğiniz varsa, eve gittiğinizde sizi özlediği için sizin hemen kucağınıza atlayıp karnınızı zıplayabilir. Böyle durumlarda ani bir travma ile dikiş yerleri açılabilir. Lütfen evde bebeği olan, ikinci kez anne olan hanımlar buna da dikkat etsinler. Evdeki küçük çocuklarını da hani karnınızın acıdığını ve oraya dokunulmaması gerektiği konusunda uyarsınlar. Eğer bunlara dikkat ederseniz genelde hiçbir problem olmaz.
Sezeryan sonrası o dikiş bölgesine sizin ekstradan bir pansuman, bir dikiş aldırma gibi bir şey yapmanıza gerek yok. Eğer doktorunuz aksi bir şey söylemediyse. Eğer kilolu bir hanımsanız bu göbeğin üst tabakasının dikiş yerinin üstüne doğru katlanması o bölgenin nemli olmasını sağlayacaktır. Bu nem de bakteri üremesini artıracağı için enfeksiyondan korkarız. Eğer göbek çok fazlaysa ve aşağıya doğru sarkıyorsa o göbeği yukarıya doğru toplanabilir bir korseyle veya araya bir gazlı bez gibi nemi alacak bir şey konabilir ki gene enfeksiyon olmasın diye. Eğer gebeliğe bağlı şeker hastalığınız varsa veya gebelikte şekerle ilgili gıdaları çok fazla tükettiyseniz doğum sonrası bu alışkanlıklarınızdan vazgeçin veya doğum sonrası da şekerinizi kontrol edin. Eğer şeker yüksek gidiyorsa yara yere iyileşmeniz gecikecektir. Bu da dikiş yerlerinizde enfeksiyon olarak başka bir sıkıntı olarak size geri dönebilir. Yara yeri bakımı sırasında en fazla sorulan başka bir soru, acaba banyo yapabilir miyim, dikişlerim zarar görür mü? Normal hayatınıza devam edebilirsiniz. Epidural kateteriniz çıktıktan sonra banyonuzu yapabilirsiniz. Banyoya girdiğinizde akan sabun suyun hiçbir zararı yok. Buraya dikiş yerinize bir lif kese gibi bir uygulama yapmamanız gerekiyor. Ama e, biz genellikle sizi hastaneden eve gönderirken dikiş yerlerinize bir pansuman yaptıktan sonra dikkat ederseniz üstüne bir sprey sıkıyoruz. O sprey ince bir filimsi tabaka oluşturuyor. O tabakada su geçirmez bir alan oluşturuyor. Böylece yaptığınız banyo sırasında zaten dikişlerinizin su alması gibi bir şey söz konusu olmuyor. O yüzden banyoda bir problem yaratmaz. Ee, eve gittiğinizde sezeryan sonrası ilk bir hafta içinde doktorunuzu görene kadar arada bir dikiş yerlerinize gözünüze bakmanıza fayda var. Eğer siz orayı göremiyorsanız bir yakınınız, eşinizle dikiş yerlerine göz atarak eğer orada bir kızarıklık, bir akıntı, bir ısı artışı bir şey olduysa doktoru uyarmak şeklinde veya bilgi vermek şeklinde bir bilgilendirme yapılması da uygun olacaktır. Bu ikinci kez sezaryen oldum, acaba farklı bir dikişim mi olacak sorusu da sıklıkla geliyor. Hayır, eğer sezaryeni birden fazla kez oluyorsanız biz her seferinde aynı bölgeden açıyoruz. Eğer eski dikişiniz estetik olarak sıkıntılıysa onu da tekrar çıkarıp eskisinden daha güzel hale getirebiliyoruz. Sezaryen sonrası dikiş yeriniz sizi görüntü olarak rahatsız ediyorsa, bazen doku iyileşmesi her kadında farklı olur. Yüzeyden kabarık şekilde iyileşmeler oluşabilir. Biz buna keloid diyoruz. Eğer öyle bir doku iyileşmesinde size özgü bir problem varsa, bu sezaryanda değil herhangi bir yara yerinde olabilir. O zaman oraya belli kremler sürerek sezaryen sonrası dikişlerin daha estetik olarak güzel hale gelmesi de sağlanmaya çalışılabilir.
Piyasada bu tarz silikon içeren kremler var. Bu konuda çok hassassanız eğer sezaryen sonrası eve gittiğinizde doktorunuzun da izniyle bu tarz kremlerden alarak yara yerini günde en az iki kez sürüp yara yerinizin daha görünmez, daha estetik olarak iyileşmesini de sağlamaya çalışabilirsiniz. Ama dikişlerden korkmayın. Eğer bir problem yaşıyorsanız mutlaka en kısa sürede hekiminizle görüşün.